Biz Bornemann Vida teknolojisiyiz. Özelleştirilmiş vida milleri üretiyoruz ve özellikle çok zorlu uygulama alanlarına odaklandık. Offshore sanayi, petrol ve gaz, havacılık, demiryolu teknolojisi, tıbbi teknoloji gibi her zaman işlevin kesinlikle garanti edilmesi gereken alanlara tedarik sağlıyoruz.
Eğer bu ürünlerle ilaç ürünleri taşınıyor veya destekleniyorsa, o zaman bu kalite talep edilmelidir ki, örneğin tabletlerin dozajı doğru bir şekilde ayarlanmış olsun.
İhracat payımız %45'tir. Dünya genelinde neredeyse tüm sektörlere tedarik sağlıyoruz. Müşterilerimiz ağırlıklı olarak Avrupa'dan geliyor ancak artık Çin, Avustralya ve Amerika'daki müşterilere de toplamda 57 ülkeye tedarik sağlıyoruz.
Gerçekten gurur duyduğum bir şey varsa o da ekibimizdir.
Aslında o kadar büyük bir firma değiliz ama gerçekten dünya çapında çok çeşitli sektörlere tedarik sağlıyoruz. Ve bu gerçekten oldukça harika çünkü vidalı bileşenlerimizin nerelerde kullanıldığını görmek çok etkileyici. Ve bu Aşağı Saksonya'dan dünya için.